Bu onların da gördüğü o. Ee, bir de ne bekliyor mesela? Hayır, şurada mesela Türkiye'deki dört e, şehirde beş merkez: İstanbul, e, Adana ve Gaziantep. Erken ölmüyorlar. Erken ölmedikleri için bizim erişkin hasta sayımız arttı.
Daha fazla.
Evet, ben başladığımda kırk yaşını geçen sekiz tane hasta vardı.
Yer var mı?
Bak o plastik kapları al bence.
Kalıtsal kanama bozuklukları vardır. Doğuştan itibaren insanların herhangi bir yaralanma, bir travma, bir cerrahi girişim esnasında o yırtılan, kesilen yerlerdeki kanamaların durmasını vücut kendi kendine sağlar. Bunu da kanın içindeki bir takım maddeler yapar. İşte buradaki bu maddelerde eksiklik olduğu zaman hücre düzeyinde veya enzim düzeyinde kanamalar kontrol altına alınamaz ve kanamalı hastalıklar ortaya çıkar. Ta doğduğundan itibaren işte tanı için test alındığında, sünnet olduğunda, dişler sürmeye başladığında, daha sonra işte yürümeye başladığında bu kanama belirtilerini gösterir. Kanayan yerdeki, olayın olduğu yerdeki kan durmaz, pıhtılaşamadığı için. Ve biz buna e, toplumumuz tabii hemofili diye biliyor ama hemofili ve benzeri hastalıklar diye adlandırıyoruz. Kalıtsal kanama bozuklukları diyoruz. Ülkemizde bugünkü rakamlarla on binin üstünde vaka var. Dünyada kayıtlı olarak beş yüz bin civarında vaka var. Ama kayıtsız olanları da işin içine dahil ettiğimiz zaman bir milyon iki yüz bin civarındaki kişinin bundan muzdarip olduğu dünyada bilinir. Ama bunları aileleriyle beraber aldığımızda, bunların taşıyıcılarını hesaba attığımızda ülkemizde yaklaşık seksen bin kişinin bu olaydan muzdarip olduğunu söyleriz. Kanamalı hastalıkların orta, en ilk sırasında hemofili vardır. Hemofili A veya B veya hemofili A'nın B'nin taşıyıcılığı. Her ikisinde de gene pıhtılaşmayı sağlayan maddelerinden birinde faktör sekiz eksikse A diyoruz, dokuz eksikse B diyoruz. Hemofili A'lı ve B'li bütün beylerin doğacak bütün kız çocukları taşıyıcı oluyorlar. Dolayısıyla o taşıyıcı kızlar ileride evlenirlerse onlardan doğacak çocukların, erkek çocukların yüzde elli ihtimalle hasta, kız çocukların da yüzde elli ihtimalle taşıyıcı olma ihtimali var. Dolayısıyla nesilden nesile bu hastalık devam ediyor. Gece mi kanar, gündüz mü kanar, bir olayda mı kanar gibi bir panik havasıdır. Bu kanama beyinde olursa nasıl durdurulacak? Veya günün belli, belli, belli olmayan bir saatinde olursa nasıl olacak? Bu panik havası maalesef insanların hem psikolojik dünyasını, hem iş hayatını, hem akademik hayatını pek çok yönde etkiliyor. Hemofili hastalığında şu kesin biliniyor ki tedavi edilmezse sakat kalır. Bu yüzde yüz. Burada hiçbir şey yok. Hatta hatta Kaybetmek bile mümkündür hastayı. Bunu çözmek için hastalara koruma amaçlı ilaçlar veriliyor. Vücutta en fazla sekiz saat kalıyorlar veya on sekiz saat kalıyorlar veya iki yüz elli altı saat kalıyorlar veya on gün kalıyorlar. Bundan sonra bitiyorlar. O zaman tekrar enjeksiyon yapmak lazım. Şu anda ülkemiz piyasasında bulunan ürünler on sekiz saat ve yirmi dört saat kanda kalanlar. Dolayısıyla bu kişi yirmi dört saatten sonra bir tane daha olmalı, bir tane daha olmalı. Kanamalarda en az üç gün ila yedi gün tedavi ettiğimiz kişi sabah akşam alsa on beş yirmi iğne olması lazım. Koruma amaçlı kullanırken de haftada iki üç kere kullanacaksa elli iki haftada yüz elli altı tane enjeksiyon demektir. Arada bir iki de olay geçirmişse diğer iğneler iki yüz üç yüz e, kere iğne yapılması demektir ve bunlar damardan yapılması demektir. Küçük çocuklara düşüneceğiz, büyüklere düşüneceğiz, yıllarca düşüneceğiz. Bu o kadar kolay değil. Hastalarımızı da tamamını bezdiren e, maalesef bir numaralı problem budur ve do- bundan dolayı da uyum bozuluyor. Yani tedaviye uyum bozulunca da bu sefer kanamalar başlıyor. E, o kanamayı tedavi etmek için gene bir kısır döngüye giriyoruz. O nedenle tıp dünyası iki bin onların başından itibaren alternatif tedavi yolunu pekiştirmek için çok uğraştı. Hemofili gen tedavisindeki ana prensip bilinen bir virüsü, doğal bir virüsü yap, içeriğini değiştirerek, vücudun tanıdığı bir virüsü içeriğini değiştirerek, o işte R N A'sını değiştirerek, D N A'sını değiştirerek vücuda vermek. Buradaki gen uygulaması vücutta bir gen değişikliği yapmıyor. Çünkü genin, e, genin bir geni parçalayıp içine girmiyor ve bu, böyle bir şey yok. Bu kendisi o genetik şifreyi karaciğerde yeni ürün üretme, vücutta olmayan maddeyi üretmek için çalışıyor. En çok bilinen virüs bizim beşinci hastalığı da yapan parvovirüsün bir benzeri virüs, adenoasoşe virüs. Vücuda verdikten sonra da vücudun bunu yok etmesini önlemek, bunun vücuda giderek kendi bir antijenik görevini yaparak kendi üretmek istediği enzim, protein neyse onu yapmasına fırsat tanımak. Bizim o koruma amacıyla verdiğimiz ilaçların daha üstünde bir seviyeyi kişiye ama devamlı olarak sağlama fırsatı vereceği için bunun üzerine çok önem verildi ve bu başarıldı da. Bu olunca hastalara koruma ilacı vermek gerekmiyor. Yani damar iğnelerinden kurtuluyor bu insanlar. Yani şu bir buçuk yıldır, iki yıldır bu iğneleri olmayanların evindeki şenliği, mutluluğu bir düşünebiliyor musunuz? Şöyle düşünür hemofili hastaları. İlacı yapmazsak altı saat içerisinde kanamam ilerleyecek ve belki kanamadan kaybedileceğim. Şimdi altı saatlik bir hayat beklentisi olan insanlardan sınırsız bir hayat beklentisine şu andaki uygulamalarda sonraki nesile geçişi engellemek yok. Kişiyi sadece hemofilisiz bir hale getirmek var. Ülkemizde şu an iki bin yirmi iki sonu itibariyle yirmi hasta klinik çalışmalardan e, bu gen tedavisi uygulanan hastamız var. Bunun on üç tanesi hemofili A, yedi tanesi hemofili B. Şu andaki çalışmalar bu virüs antikoru olmayan on sekiz yaşın üstündeki erişkin hastalar. Kişiye özel olarak yapıldığını da unutmamalıyız bu gen tedavisinin. Dünyada iki bin yirmi ikinin sonlarında onay aldı, bu ruhsat aldı. Bizim ülkemiz için de bu bizim klinik çalışma sonuçlarını eminim sağlık otoritelerimiz değerlendirecektir ve dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumumuz da bunun üzerine yeni bir farmakoekonomik, yani kar zarar dengesini kurarak hastalarımızın ulaşmasını sağlayacaktır. Sağlamasını da diliyoruz tabii ki.
De kortizondan sonraki herhalde şeyler önemli hocam.
Biraz daha orada şey değişecek.
Değişiklikler.
Bu